Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yeni eşsiz özelliğimizi anlatacağım. Şimdi herhangi bir görüntü açtım. Bu görüntüyü DSM-X ile almıştık. DSM-X ya da Axion'la aldığınız bir görüntüyü alana direkt yansıtıp nerede metal, nerede boşluk, nerede yapı görebilirsiniz. Şimdi videonun ekran görselini yine bu videoda bulabilirsiniz. Şimdi burada 3 boyutlu görüntüm açık. Buradan sağ üst köşede bulunan insan ikonuna tıklıyorum. Ve daha önce taramaya aldığım yerde telefonu bu şekilde sağ sol hareketlerle gezdirdikten sonra sabitle tuşuna basıyorum. Evet arkadaşlar, görüntüm buraya geldi. Artık yürüyüp nerede metal, nerede boşluk net bir şekilde görebilirim. Burada gördüğünüz gibi boşluk içinde metal net bir şekilde gözüküyor ve burada da bir metalimiz var. Dönelim etrafında. Üstüne de çıkabilirim arkadaşlar ya da buradan tıklayarak netliğini ayarlayabilirim. Evet. Şu an canlı olarak görebiliyorum yerde. Şimdi size bir de şu özelliğini göstereceğim. Geri diyorum. Tekrar aynı görüntüyü açıyorum. Ve derinliğini de çizdiriyorum. Burada derinlikler santim olarak yazıyor. Tekrar aynı şekilde insan ikonuna tıkladım. Şimdi yine daire çizerek telefonu sallıyorum ve istediğim yere getirip tarama aldığım yere sabitle diyorum. Evet arkadaşlar, görüntüm yine geldi. Biraz daha netliğini arttıralım. Evet. Şu an gezip malzeme nerede, metal nerede net bir şekilde görebilirim. Hatta üstüne çıkalım. Şu şekilde net bakalım. Bu tarafa dönüyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi tekrar malzemenin olduğu yere doğru dönüyorum. Grafiğim her zaman orada. Şimdi tekrar çıkayım üzerinden. Bir de bu açıdan bakalım. Evet arkadaşlar, bu özelliğimiz de bu şekildeydi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.